Kaç? Bir an ölebilirdik yani. Ayağım X, X falan diyorlar. Oha ama. Çok yakından vuruyorlar.
I'm Mr. Mix.
Ne? Nasıl? Of. En azından en baştan başlamıyoruz herhalde. Ama başlıyor da olabiliriz.
Mix.
E ne oluyor ama, ne oluyor, ne oluyor? Ama bitirecektik yani. Çömeleceğim herhalde, çömeleceğim. Bitiremezsem yine şey olacak.
I'm Mr. Mix.
Al işte al. Öldük. Olamaz. Evet.
Despite desperate attempts,
Bitirmeye yine çalışacağız. Evet, çünkü ay teker teker yükleyeceğim. Yine video kapandı yani. Bitirmeye çalışacağız. Bugün sona gelmiştik ama bitiremedik.